Parkinson hastalığı genellikle altmış yaşından sonra başlar ama bizim daha erken yaşlarda, kırklı ellili yaşlarda, hatta çok daha erken yaşlarda başlayan hastalarımız da vardır. Parkinson hastalığının temel, kardinal e, belirtilerini biz dört grupta toplayabiliriz. Birincisi istirahatte ortaya çıkan titreme, ikincisi hareketlerde yavaşlama, üçüncüsü kas sertliği, dördüncüsü ise dengesizliktir. Diğer semptomların hepsi motor semptom. Çünkü Parkinson hastalığı bir motor hastalıktır, bir hareket sistemi hastalığıdır. Bu dört ana semptoma dayanmaktadır. İşte efendim bunlar ne olabilir? Diğer yardımcı sekonder semptomlar neler olabilir? Yürüme bozuklukları olabilir, konuşma bozuklukları olabilir, ses kısıklığı olabilir. Hastanın özellikle yürürken öne eğilerek yürümesi olabilir. Efendim e, kollarını sallamadan yürümesi olabilir. E, donmalar, yürüme esnasında donmalar olup hastanın hareket edemez hale gelmesi gibi belirtiler hastalığın seyri esnasında görülebilir. Bunlar daha çok motor belirtilerdir. Yani hareket sistemi ile ilgili belirtilerdir. Ama Parkinson hastalığında motor dışı, hareket dışı sistemler de tutulabilir. Uyku bozuklukları olabilir. Özellikle R E M uykusu davranış bozukluğu dediğimiz yatakta aşırı hareketlilik, uyku esnasında kolunu bacağını etrafına çarpma, partnerine çarpma şeklinde tablolar olabilir. Bunun dışında psikiyatrik semptomlar olabilir. Yani bunaltı olabilir, depresyon olabilir. Bazı diğer psikotik, psikiyatrik belirti ve bulgular olabilir. Terleme bozuklukları olabilir. E, siyalore dediğimiz ağızdan e, ifrazatın e, gelmesi, aşırı tükrük üretimi olabilir. Yutma güçlüğü yine hastalığın seyrinde e, görülebilir. Yine koku alma bozukluğu önemli bir problemdir. Hatta Parkinson hastalığının ilk belirti ve bulgusu koku alma bozukluğu olabilir. E, Tüm bu motor ve motor dışı nedenlere sahip olan hastalarımıza bizim önerimiz bir nöroloji uzmanına başvurmaları ve tedavisinin bir an önce başlanıp hayat kalitelerinin arttırılmasında yarar olduğudur.